Robot savaşları bir geliyor. İki robot kapışacak. Ve yeni ve savaş böyle. Ve iki oyuncu modu. Arkadaşlar şimdi robotumuzu çekiyoruz. Oo, şurada kılıçlı aksesuarımız var. Burada abimizin şeyi var. Şimdi çok güzel olmuş robot da. Ya mavinin kolu böyle olacağını tahmin etmemiştim. Çıkıyor mudur bu? E, kesinlikle çıkıyordur. Yani bence çıkıyordur. Arkadaşlar ben şey kutu robotları kutudan çıkardım ve işte savaşacağız bugün. Yani kumandalarım elinde şey sağ yumruk var, sol yumruk var, yana ve sağ ve sola ve ileri gitme tuşu var. Var arkadaşlar. Şimdi yarışmacımızı tanıyalım. Babam olacak yarışmada. Annem bir de ben olacağım. Hazırsanız yarışmaya geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi bu Lego şehrinde babam ve ben savaşacağız. Ama şey önce bir kuralları anlatayım. Yani kuralları anlatmadan olmaz. Şey, kurallar açık. Yani şey, şehirden çıkabilirsiniz. Çıkıp savaşabilirsiniz. Bir de arabalara yumruk atıp engeller arabalar. Yani engel, yani arabalar engel. O hazırsanız üçten geri doğru sayacağım ve savaşı başlatacağız. üç, iki, bir, sıfır. Şimdi ben şimdi şöyle bir taktiğimiz var bizim. Dur dur dur. Aha, babamın şey düştü. Aha, aha. Arkadaşlar normalde ben şey babamı yenerim. Yani yeniyorum. Ama bu sefer bakalım kim yenecek. Şehirdeyiz bir de. Bu arada arkadaşlar şey de şey keşfettik. E, kumandaları aynı anda yakında tutarsanız şey mavi robotun Bu arada aynı şey kırmızı robotta yaşıyor. Aha. Banka gitti. Bankayı götürüyoruz. Aha. Az önce az kalsın babam düşüyordu. Oradan şey arkadaşlar bir de şey kuralların yarısını söylemeyi unuttum. Eee şey ben geliyorum bu arada, beni göremezsiniz. Geliyorum şu anda. Ha, görürsünüz diye ümit ediyorum. Şöyle görüyorum. Aha, aha. Geldim. Heh. Arkadaşlar bir saniye. Şöyle robotumuzu geri döndürelim. Aha. Bak bu sefer de babam kaybediyor. Çok yakın. Aha. İki oldu arkadaşlar. Hani arkadaşlar. Hem düşerse diyecektim ve ben kazandım. Evet arkadaşlar, şimdi annemle kapışacağım. Evet arkadaşlar, şimdi şey babamla kapıştım. Şimdi annemle kapışacağım. Sonra annem babamla kapışacak. Ve şimdi savaşı başlatıyorum hazırsanız. Kuralları tekrar söyleyeyim. Ya da tam söylemeyeyim. Şey, o hazırsanız sayıyorum. üç, iki, bir, sıfır. Bu arada arkadaşlar şey yenerken hani annemle biz savaştık da hani şey yenmemiz uzun sürüyor. Hani bir video uzun süreceği için şey yapacağız biz. Hafiften düşerse bir puan gibi. Hani hani en çok azıcık düşüren kazanıyor gibi yapacağız. Hazırsanız üç, iki, bir, sıfır. Ya ben direkt takıldım. Niye? Aha. Şöyle yapalım. Vur vur vur. Hadi vur be. Robot hadi. Aha. Bu sefer de ben takıldım. Arkadaşlar bu tür durumlarda şey sola gitme tuşuna Basacaksınız ki arkaya yumruk atıyor bu. E ben kendimi kurtarabilir miyim? Neyse arkadaşlar, ben kendimi kurtaracağım. E bir mesafe şu kadar olsun. Bu arada arkadaşlar kılıcım düştü ya. Kılıçlar falan düşerse almak yasak. Tekrar robota takmak yasak. Hadi. Vur vur vur. Evet. Aa! Evet arkadaşlar. Ya şöyle bir durum oldu. Aslında ben annemi yenememem gerek. Ama nedense ilk defa annemi yeniyorum. Ve evet arkadaşlar, şimdi annem ve babam kapışacak. Ben çekeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi son kapışmayı yapıyoruz. Hazırsanız geriden doğru sayıyorum. Bakalım annem mi babam mı kazanacak? Sayıyorum. üç, iki, bir, sıfır. Bir. Arkadaşlar annem babam köşeyi sıkıştırdı. Şimdi aha babam şey kılıcıyla ben düşemem. Çünkü babam hem arkamda hem şey ben de şey önümde bir de şey polis merkezi var. Evet arkadaşlar, düzelteyim. Kamerayı anneme veriyorum. Nerede? Yani yoksa nasıl yapayım? Ay ay ay. Robot. Babamınkini de düzelteyim, ayıp olmasın. Ha! Babam bir puan aldı. Evet arkadaşlar. Evet. Ah! Evet arkadaşlar, babam kazanıyor. Evet arkadaşlar, bugünlük ki robot savaşlarını sevdiyseniz Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Eğer bu videoya bir yüz like gelirse, yani yüz like ve yüz abone gelirse bu robotlardan iki tane diğer setleri de var. Bunları onları alacağım. iki ve iki versus iki kapışması yapacağız. Ama tüm videolara yüz like ve yüz abone gelirse. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Hoşça kalın.